Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün değişik değişik hareketler yapmaya devam ediyoruz. Ekip de bugün GTA 5'te neydi lan bu arkadaki?
Balkabağı, balkabağı.
Balkaba bulacağız. Bir de UFO araştıracağız. Denizlerin fedaisi Kaan Boy Bey.
Balık Faruk.
Diğer tarafında tak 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 uppercut <laughs> Nes var. Burada da değişik değişik hareketler yapan ben.
Aga balkabağı bir kere burada. Ben alıyorum abi, ne oluyor bakalım. Treat Snacks diye bir şey verdi.
Hadi be şansına bak.
Sana yiyecek verdi, zıkkımlan dedi.
Zıkkımlanmam için hemen.
Ananı sikeyim!
Lan!
Ananı sikeyim. <laughs> Çocuk patladı lan.
Oğlum bana <laughs> bomba verdi amına.
<laughs> Siktir git ya.
Gel lan, lan gel gel.
Ne geleceğim, siktir git ya.
Amına koyayım gel lan.
Ahmet ben süreyim Ahmet.
Ben süreceğim yarra.
Ben yok. Onu ben biliyorum, yerleri ben biliyorum. Amına kodum.
Ha doğru lan. Doğru ama.
Bu hangi araba oldu?
Passat.
Bu nasıl Passat ama?
<laughs>
Focus.
Size biraz Enes'i uzak duralım da şimdi.
There is a pizza on your focus.
Enes sen kendini kendini
Ahmet
İnşallah
sik.
Enes'ten uzak dur.
Arabaya yakınlaştırma, Allah çarpsın sikerim ha.
şok verdi.
Aha.
Beyler twerk atıyorum beyler.
Sıra bende.
Ahmet sen de abim.
Domaldım arkama gel.
Aha Ahmet kuşa dönüştü.
Aa köpek oldum.
Aa, Ahmet köpek oldu.
<laughs>
<laughs> Gel lan buraya.
Ya vurma vurma. Allah.
<laughs>
Amına koyayım.
Lan.
Aa, Ahmet.
Oğlum bak vurmayın vurmayın, Allah rızası için durun. Dur dur.
Enes
Ahmet.
Ya vurma orospu çocuğu.
Fitness diye bir şey verdi.
Siz nereye gittiniz oğlum lan?
Hello. Enes bir lan geliyoruz işte.
Bu mal seni bulmaya çalışıyor bunu.
Ya dur şuradan aşağı atlamalık yol var.
Lan salaklar, ben orada değilim ki. Ha? <laughs> Onları sikeyim.
<laughs> Al bunu.
Ya bir dakika, almadan önce bir reklama gidiyoruz hemen.
Arabaya uzaklaştır.
Ahmet bir reklama gidiyoruz hemen.
Ha.
Hızlıca bir reklama gidiyoruz.
Arkadaşlar bir reklama giriyoruz. Bir reklama giriyoruz 2 dakika.
Magnum Double hıyarlı bademliyle daha fazlasını cüret edebilirsin. Magnum açken sen sen değilsin. Bak öyle şey bak, balık kafaya bak ne çıkacak.
Uzaklaş. Explosion kaçın.
Ananı sikeyim.
<laughs> Al zaten bir tek sende var ama.
Uzak durun, explosion'dır bu. Aha kuş oldum.
Aa kuş olacak.
Neredesin?
Aa sakın ölme, sakın ölme. Enayi sakın ölme. Mars'ta doğuyorsun.
Nereden lan, görmedim ben seni. Aa uçuyor.
Uçuyor bak, kuş uçuyor.
<laughs> Uçuyor. Kuş uçuyor arkadaşlar.
Neredesin lan?
Aga tepeye bakın.
Aa yukarıda bak, yukarıda. <laughs> Geliyor. <laughs>
Aa gördüm. <laughs> NPC sıkıyor amına koyayım.
Pişt, ne yapıyorsunuz lan?
Aa dur dur dur.
Aa geri. <laughs> Amına koydum.
Sıkma sıkma.
Tak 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 tak. Hadi bismillah inşallah. PUBG baba olmayız. Tak. Ne alın?
<laughs> Ben de.
Energy Pulse verdi. Energy Pulse verdi. Energy Pulse ne işe yarıyor?
Ananı sikim sarhoş oldu.
Al sarhoş oldu.
Hayır.
Sıra seninle hiper.
La korsa la korsa 5 lira.
Ben patlayacağım kesin.
Ne oldu?
Stoned diyor. Bana stoned dedi. Aha sarhoş oldu.
Hayır la korsa 5 lira.
Her ayrıtıp sayıklıyor.
Oğlum sarhoş olduk lan.
Gel bin bin kızlar.
Sokuyor Sen
Amına koydum. Hayda.
Aa, ben polisim. Aa, ben kaçarım. Benim kıyafetim nasıl ama?
efsane. Ahmet. Oğlum polis kıyafeti bana yakıştı ha.
Oha benim karakter iPhone 45 kullanıyor.
Bana da yakıştı lan. Tipe bak amına koyayım ben. <laughs> Kaan'ın tipe. Kaan'ın diyorum lan.
Enes at hırsızı.
<laughs>
96 45 42 merkez.
Yes.
45-40 merkez oğlum ha.
Şüpheli şahıs önümde devam ediyor, tamam.
Anlaşıldı tamam. 45-40 merkez 31 60.
Sen bizim kanalda değilsin lan göt.
Sen oradan git.
<laughs> Ben Hacı Bekirlerim onu. Ben sizin chat'i açıkladım.
Ahmet önünü kes Ahmet.
Araba çok yavaş amına.
Geri geri gidemiyorum sanki.
Senin ebeniz. Kalk. Aa!
Kalk diyor bir de, Allah'ım yarabbim.
Amına koyayım.
Aha. Ahmet ya bir dur ama.
Durmuyor bu amcık, ben durduruyorum bunu bu arada bu.
Ha burada.
Yarrağı yedin amına. Tut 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 kan tut. Amına koyayım.
Aha sıçtık.
Ya kan adam önüme geçsene, sen önüme geçiyorsun amına koyayım ya.
<laughs>
Bilme piç.
Bu arada bir şey diyeceğim, sen bana çarpmadın.
Oha! Oha! Ama.
Ahmet geldi artık. Ya 96-40 merkez seni yapacağın işim ben seni gibi officer'ın ya.
45-40 merkez. Abi sal ya.
Amına koydum.
<laughs> Ya ne duracağım ama siktir git ya.
E durmuyor. Lan bu polisler ne işe yarıyor ya? Mala bak mala abi, hastanenin içine girdi arabayla amına.
O polisler ben fazla uzun durunca onlar şey yapıyor. Çarpıyor, sana ateş etmeye başlıyorlar.
Durdun. E durdun.
Ahmet checkpoint.
Dursam bir şey olmuyor ki.
Oğlum checkpoint alması gerekiyor. Checkpointleri alamadığı için sıkıntı değil. Tamam kazandık.
Oh.
5 tane kalmış.
Çerez.
Çerez bayağı çerez. <laughs> Allah'ım. Aa, durdurmuşuz diye ağlıyorsunuz.
Bir dakika, sıradaki polis, sıradaki hırsız kim?
Hırsızım.
Ahmet. Ahmet.
Hırkızsın Ahmet, hırkız.
Ahmet'im.
Ya benim karaktere polis çok yakışıyor lan.
Olur.
Enes koş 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 koş. Bankayı soymuş puşt.
Sike amına kodum lan.
PKK'lı anla. Öbür taraftan git, öbür taraf. Ya salaksın amına koyayım sen. <laughs>
Ya sen de gerizekalısın.
Sus.
Ya sen gerizekalı mısın? Ya oha NPC, oha NPC. <gasps> Enes sıkıştı.
Üçgen bası tut.
Ya onu biliyorum da heyecan katayım denemişti işte.
Ahmet.
Enes tut onu Enes.
Abi
Enes.
Dönüyorum.
NPC'ler benim önüme geçiyor, siz değil ki.
Enes.
Bana ne?
Enes. Enes. Tut onu Enes.
Tak!
Ananın amı.
<laughs> Yapıştırdım. <laughs> Yapıştırdım.
Aparkat.
Araban hasar yedikçe o kadar daha yavaş ilerliyor ha, haberin olsun.
Bir sen misin lan Zeki?
<laughs> Burada.
Bir sen misin lan Zeki?
Ha.
Oğlum çocuğu niye ittiriyorsun?
Mal.
Sıkıştırdım oğlum onu orada birazcık.
Salak. <laughs> Bana orada ittirmesen ben orada tıkılı kalacaktım.
Bu kadarı çok fazlaydı Ahmet. İşte bu yüzden dolayı seni tutuklamamız gerekiyor.
Adam modemi söktü götürüyor ya.
Enes koş! Enes çabuk diğer tarafı kapat!
Dönmeye çalışıyorum,
Diğer tarafı kapat!
bizim polisler bana çarpıyor. Bizim mal polisler bana çarpıyor.
Enes oradan devam etseydin.
İlerlemiyorum ki. Bizim mallar bana çarpıyor. Ya polis. Siktir git ya.
Enes çabuk çabuk çabuk.
Araba ilerlemiyor ki oğlum. Abi dalga mı geçiyorsun?
Ne koyayım manyaklara bak.
Enes!
Sus lan sus.
Koca götünü kaldırıp donut ve kahve içmek yerine şu hırsızı kovala biraz ahbap.
Doğan bize kahve. Doğan da kahve getir. Doğan.
Aman koyayım.
Nasıl polissiniz lan?
Oğlum var ya 5 benim takım arkadaşlarım ya polisler yüzünden, o NPC olan polisler yüzünden var ya arabam patladı amına koyayım.
<laughs> Ya.
Kutay seni beni sikeyim.
Ya bir git. <laughs> Mi? Standart mı? Nasılsın standart?
Konnichiwa.
Seveyim. Seveyim. Ama sikeyim.
Aa! Aa! Aa!
Ağzımı bozdum ya.
Dur bir dakika dur, ben birini arayacağım 2 saniye.
Senin ananı tükürüm Ahmet. Ananı avradını!
<laughs>